Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz kardeşlerim. csd 21 sevenler için güzel haberlerimiz var gençler. csd 21'de sonunda bir güncelleme gelmiş. Güncellemeden sonra ben kendi telefonumda birkaç ne derler ona kontrolünü yaptım. Denetlemesini yaptım. Hakikaten de gelmiş güncellemeler arkadaşlar. Hepsi okey değil belki ama yine de güncellemeler gelmiş mi? Gelmiş gençler. Neler gelmiş onlara bakacağız önce. Ondan sonra da güncellemelere istinaden de ben Türk gücünü oluşturup devam etmiştim ya arkadaşlar. Sizler de istediğiniz için csd 21'de kulüp alacağım. Almanya 3. ligindeki Türk gücünü alacağım. Onun kariyerini yapacağım. Sizlere söz veriyorum. Hatta belki de bu videoda başlayabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neler gelmiş? Yeni kredi teklifleri ekranı, yeni kredi izleme ekranı. Arkadaşlar yeni kredi dediği kiralık izleme ekranı, kiralık teklifleri ekranı aslında. Ben biraz inceledim, baktım buna, onu anladım. Sizler ne anladınız bilmiyorum. Oyuncuya bir kiralık gönderiliyor. Kiralık işte teklif gönderiliyor. Onun size işte oyuncu kiraya gittiğinde onunla ilgili istatistikleri toplayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Kirada nasıl oynuyor vesaireleri alabiliyorsunuz. Bu okey. Personel oyunculara geri dönüşümü iyileştirildi diyor ama buna pek inanmıyorum. Biraz kontrol ettim. Yani hala personelin oyuncuya işte konuşuyor işte oyuncuya hakkında veya oyuncu personel hakkında işte bilmem koçun çalışma stilini sevmiyorum. İşte şu ikisi antrenmanda konuşuyordu bilmem bilmem ne diyor diyor. İşte bunlar onlar ama bence bunlar olmamış yani arkadaşlar. Personel emeklileri iyileştirildi. Bununla pek ilgilenmiyoruz zaten. Sıkıntı yok. Kullanıcı deneyimi kesin iyileştirilmiştir. Daha az e-posta ve mesaj bizler için önemliydi. Daha az e-posta mesaj ben yani fazlasını sevmiyordum. U24'ü alt takımı akademi falan çalıştırdığınız zaman, bir hoca koyduğunuz zaman başına, akademi antrenörü sürekli maçların başında, maç başlamadan önce bir hafta öncesi, bir gün öncesi maçla ilgili istatistiği söylüyor. İşte bugün bununla karşılaşacağız. Maçtan sonra bunlara 3 tane attık vesaire bilgi mesajı geçiyordu. En azından onlar gitsin yani. Aylık istatistik ekranı bu çok güzel, cukka olmuş. Aylık istatistik ekranı geliyor arkadaşlar. O an kim ayın menajeri seçilmiş, kim daha çok gol atmış, gol kralında, kimler listede, kimler sıralamada. Bu güzel olmuş açıkçası. Bunu beğendim arkadaşlar. Transfer pazarı iyileştirildi diyor ama buna çok bakamadım. Beraber bakarız. Yeni sezon, yeni kariyere başladığımızda buna bakarız. Buna harbiden bakamadım. Bölge filtresi ekleniyor mu, eklenmiyor mu? Bunları bakarız arkadaşlar. Oyuncu personel söylentileri yine dediğim gibi az önceki işte muhabbetler ama pek bunda da bir yıldız göremedim yani arkadaşlar. Alt takım seçimi iyileştirmeleri, bu alt takım seçimi iyileştirmeleri büyük ihtimalle herhalde ilk baştaki alt takım seçimidir. Çünkü A milli takım değildir herhalde o alt takım. Geniş oyuncular daha fazla gol atar muhabbeti arkadaşlar. Geniş oyuncu dediği normalde transferde arama kriterinde dikkat ediyor, hatırlıyor musunuz? Geniş oyuncu, geniş forvet falan yazıyorduk ya.
O aslında ya sadece bu geniş forveti değil. Geniş orta saha, geniş forvetler onlarda diyor herhalde daha fazla gol atar muhabbeti yapmışlar. Yani bu yüzden gizli forvetlere falan önem verebiliriz. Bunu söylüyor aslında. Herhangi bir kulüp seçin ücretsiz. Biliyorsunuz bu 10.000 altın da alınıyordu arkadaşlar. Zaten kulüp size 30.000 veriyordu. 10.000'i buraya gömülüyordunuz. Artık onu ücretsiz yapmışlar. 10.000'e alabiliyorsunuz ama ondan sonra sezonda galip geldiniz. Kurulun istedikleri her şey oldu. Sizden UEFA A lisansı, B lisansı vesaire istiyor mu istemiyor mu? Önemli olan orası arkadaşlar. Daha fazla hata düzeltmesi diyor. Bilmiyorum orasını. Yeni özellikler, yeni maç motoru özellikleri. Bunlar zaten bir öncekinde de yazıyordu. Yeni tam genç takım. Bunlar zaten olanlar da arkadaşlar. Takım kaptanları falan vardı biliyorsunuz. Şimdi uzatmadan bunları bu arada ben size BlueStack'te paylaştım. Ben biliyorsunuz Steam'den oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Steam en azından oyundan atmadığı için Steam'den devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Türk gücüne de başlamayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Ben sizler için yapmayı düşünüyorum. Yalan değil. Hemen şuradan geçelim arkadaşlar. Şöyle. Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu gerçekten Almanya 3. Liginde mücadele eden Türk Gücü takımını aldım arkadaşlar. Türk Gücü MUNİCH takımını aldık ve Almanya, bir dakika ya görmedim. Ha, okey, daha yeni veriyor transfer. 43.000 zaten stresleri falan bunu veriyordu. Almanya 3. Liginde mücadele edeceğiz. İnşallah 2. ligleri, 1. ligleri vesaireleri görürüz arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Ben bu sefer paslı başlamak istemiyorum arkadaşlar. Direkt oynamak istiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle Almanya, ben size şöyle bir video da yapacağım. Bu Türk gücünün gerçek hayattaki Türk gücünü araştırıp bununla ilgili bir tane video derlemek istiyorum arkadaşlar size. En iyi oyuncuları kimdir? Başkanı kimdir? Hocası kimdir? Nerededir? Almanya'nın hangi bölgesindedir? Vesaire merak ediyorum bu takım arkadaşlar. O yüzden sizler için güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Bundan sonraki Star FC'nin yanında onu da harmanlayıp inşallah zamanımız kalırsa bunu da yapacağım kardeşlerim. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir personel yok. Hiçbir şey yok. Her şey çöp. Normalde buraya geçip Galatasaray'ı aldığınız zaman canavar gibi size para verirdi ama yani pardon, şurası full dolu olur Galatasaray'da ama şu an Türk gücünde gerçekten hiçbir personel yok. Önce bir an önce şu sesi kısalım. <laughs> Şu sesi bir kısalım arkadaşlar. Evet. Geri diyelim. Stadyum reklamları 7800 vermişler. Kabul edeceğiz. İlk senemiz olduğu için stadyum reklamlarını kabul ediyorum kardeşlerim. İnşallah Türk Gücü kariyerimizi beğenirsiniz arkadaşlar.
Ben büyük bir hevesle, büyük bir iştahla girdim Türk Gücü kariyerini yapmak için. Bilginiz olsun. Menajer. Pas stili neredeydi? Direkt oynayan kim var hocam? Turlis var. 4-5-1 aslında düşünmediğim bir şey değil. Güzel 4-5-1'ler de güzel. Yani iki forvet koyduğumuz zaman çok gol yiyoruz. Çok sıkıntılı günler yaşayabiliyoruz. O yüzden ben şu 63'lük 4-5-1 Turillas'la başlamak istiyorum. Türk varsa Türk'ü alacaktım ama Türk yok arkadaşlar şu an. Başımıza hocamıza Türk almak istiyorum ama Türk hoca iyi bir hoca yok şu an. O yüzden ben şu kardeşimizi 4-5-1 bir bu var. Forwarmik UEFA B lisansı. UEFA B lisansı. Saplantılı zihniyete sahipmiş. Saplantılı defansif strateji. Oyun stili direkt. Oh, ya defansif strateji biraz sanki sıkıntılı olmaz. Biz hep ofansif adamlar alıyoruz ya. Sanki böyle alacağım ya. Fornalik seni alıyorum be kardeş. Gel lan seni alıyorum. Fornalik Türk gücüne hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben hocaların anlaşmanı yapayım. Biraz da ileriye sarayım videoyu artık. Evet arkadaşlar, hocaları güzel bir fiyata ayarladım. Çaktırmayın. Çok çok neymiş? İyi bir adamımız varmış. Bu adama kontrat önermemizi istiyor bizim. Tamam hocam, önerelim. İyi bir adamsa sen istersen takımımız kaptanı herhalde bu kardeşimiz. 2900'e anlaşalım hocam. Peki 2700'e de anlaşabilirdik. Ben onu niye arttırdım bilmiyorum ama. Fiorentina ile maçımızı yapalım bakalım. Ama ondan önce ne diyor bu ya? Tamam, bu da kontrat istiyor. Buna da yapalım kontrat. Hocam böyle yaparsanız ben transfer yapamam yalnız bakın Türk gücüne. Birazcık lütfen. Birazcık anlayış. Ben sizle mi uğraşacağım canım? Allah Allah. Evet arkadaşlar, siyah beyaz galiba Türk gücünün forması bu arada. Transfer sezonu başlarsa güzel transfer yapıp iyi yönümüze bakmayı düşünüyorum. Kimleri alacağımı az çok tahmin ediyorsunuz zaten gençler. Evet gençler, transfer sezonumuz açıldı. Artık transferlerimizi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi forvet morvet de lazım bize. Hemen ben önce kendi kafamdaki adam, bir iki tane adam var. Ben şu Cortes'imi almak istiyorum bu sefer arkadaşlar. Martinez Cortes gelsin diyoruz. Neredesin Cortes? Niye çıkmadın? Şöyle yapsak, M Cortes yazsam. M nokta Cortes desem. Çıkmıyor ya Cortes gençler. Niye bulamıyorum ben bu adamı? Martinez.
Evet arkadaşlar, transfer sezonuna geldik. Transfer listesinden oyunculara bakalım. Şöyle serbest pozisyonda önce oyuncularımızı bir alalım. Kimler var, kimler yok bir gözümüze şöyle batanları toplayalım gençler. Sağlam adamlar varsa zaten oyuncu genç olarak gözümüze çarpanlar varsa bu adamları biliyoruz. Klasik adamlar artık. Bunlara alıştık. Ekstra bir şeyler gelmiyor. Hoca bize kimler önermişti? Onlara bakacağım önce bir. Hocamız da bize önceki transferlerden iyi bir şeyler önerebiliyor bazen. Tamam, bu adam gelmiyor. Bu adam 27 yaşında, çok iyi bir adam değil. 23 yaşında TB. Bak bunu alabilirim hocam senin için. Tamam, bunu alayım. Gözüme çarptı. Beleşmişim. 1600'ü boş verdi hocam. 1200'e gelsen 1400'e geldin. Anamızı ağlattın. Ne yaptın hocam sen? Bu adam gelmiyor bize. 66'lık TB var. 25'lik TB yok. Bunlar gelmez arkadaşlar. CM var 68 ama 30 yaşında. 60'lık adam var 19 yaşında. Mulke. Kadromuzu güçlendirecek. Alıyorum lan, gel. Arkadaşlar Mettis'ini falan düşünmedim şu an, yalan değil. Alsam mı almasam mı kararsızım Mettis'in için. Biliyorsunuz 200 bin lira para vermem lazım Mettis'ine. O yüzden aradayım şu an. Mettis'ini alsak mı almasak mı hakikaten bilmiyorum. VM eksiğimiz de varmış. VM de almam lazım hocama. Yalnız VM'ler biraz sıkıntı çıkartacak gibi duruyor bize. Hiçbiri şu an bize kontrat imzalayacak gibi durmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir şu 31 yaşındaki de onu da gerek yok. Daha iyisini alabiliriz. Bozura Mozura geç abi, 29 yaşında, 23 yaşında. Okey, ben daha iyilerini bulurum hocam sana. Önce şu transferler bir kulübe gelsin. Biz de zaten kadromuza kimleri düşünmüyoruz? Kimler sıkıntılı? Türk Gürdal var. Oynar. Güzel oynar. Şöyle bakalım kadro raporuna. Okey, CM eksimiz var bir tane. Diğerleri zaten forvet eksiğimiz de var. Ya şu Martinez Cortes'i bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. Evet, bunları aldığımızı söylüyor bize. Güzel, güzel. Transfer hedefi. Aa, bu adam bize gelmez ki. Sen şaka mısın hocam? Ya 1.9'luk adamı bana... Ben sana Martinez Cortez alsam. Hocam şu adamı alsak. Çıkmıyor oğlum Martinez Cortez ya. Gençler bu Martinez Cortez'i sizin yazdığınız isme göre gidiyorum. Yine çıkmıyor ya. Çıkmıyor abi. Neyse, transferler diyelim. Transfer sitesinde göz at. 21 yaş altı pozisyon merkez forvet hepsi diyeceğim. Serbestleri bir sıralasın biz. Aa, Garnuç'um var ama Garnuç'u oynatamıyorum değil mi? Garnuç'u ne lan? Garnuç'u oynatamıyorum. Aslında şöyle bir tane bir forvet istiyorum. Böyle ama paslı oynuyor bu. Yırtıcı bir forvet istiyorum arkadaşlar. Yalan değil. 19 yaşında Richards'ı alsam mı ki ya? Arkadaşlar 61 alacağım lan bu adamı.
Şu anda gerekli sayıda minimum 12 yerel oyuncu kıstasını sağlayamıyoruz. Herhangi bir oyuncu getirmeden önce minimum yani yerel Alman oyuncu mu al diyor bana. Türk gücü Alman mı istiyorsun hocam sen? Alman istiyorum, ben sana Almanları nereden bulayım hocam? Öyle bir kriter getirdin mi? Aramada. He? Nereden bulayım ben sana Alman? Almanya. Bu var. 28 yaşında. Richards var, Rus var, Hollandalı var, İngiltere var, Arjantinli var, Senegalli var, Arjantinli var. İngiltere var. 19 yaşında Alman. Vallahi buldum arkadaşlar. Kral gel bakayım. Seni var ya. Kim gibi yapacağım lan? Neydi o adamın adı ya? Alman. Lewandowski gibi yapacağım seni. İsmin de benziyor. <laughs> Burşinowski. Burşinowski. Alman. Onu aldık. Forvet. Güzel. Nice. Başka ne eksimiz vardı hocam bizim? Defans eksimiz var. Bayağı bir eksimiz vardı. Tamam hocam, okey. Anlıyorum ben seni. Hepsi diyoruz. Kaleci eksimiz vardı. 21 yaş altı. Alman kaleci var mı? Ya geç Garnacho. Ya oğlum niye hepsi bunlar gelmedi? Heh, okey. Almanya gel abi. Alman gördüğümü kapacaksınız arkadaşlar artık. Burada yerel böyle bir şey varmış. O yüzden bunu yapmamız gerekiyor artık. Bunu da güzel. Bunu da aldık. Almanları havada kapalım. Almanları havada kapalım. Şu an bir tane daha alabilirim. Aslında almasam da olur. Şu an kriteri sağladığımı düşünüyorum. Richards'ı da forvet olarak alabileceğimi düşünüyorum şu an. Ne diyorsunuz gençler siz? Ben öyle düşünüyorum. Hatta kaleci olarak da şu şeyi de alalım arkadaşlar. Nerede bizim şey? Aa, kapmışlar bizim kaleciyi. Abo. Vallahi kapmışlar çocuklar. Beşiktaş diye. Merkez forvet. Richards gel ya. Oğlum çok 19 yaşında lan daha. Bu adamı iyi okuturuz biz. Rahat ki. Şu an bize CM lazım bir de arkadaşlar. CM de bulmam lazım. Merkez forvetin yanına orta saha almamız lazım. Neydi o? Bir tane vardı ya. Meddah mıydı ya? Meddah, Meddah.
Ama 700 bin lira bu ya. Gelişiyor da. Alamam. Alamam arkadaşlar ne yazık ki. Çok para, çok para, çok para, çok para, çok para, çok para. Mantalitesi neymiş bunun ya? Personality, davranış, kaprisliymiş. Bu umursamazmış. Bu bize yaramaz arkadaşlar. Kaprisi umursamaz almayacaksınız. Bu neymiş? Kaprisi umursamaz. Hepsi mi böyle bunların ya? Neyse şu an CM piyasası biraz ölü gibi. Şöyle yapabilirim. 21 yaş altı yapmam. Evet bayanlar, bayağı bir baylar bayanlar transfer yaptığımı düşünüyorum şu an. Sizlere şöyle bir kadromu göstereceğim. Belki aradan da almak istedikleriniz olur. Merak ettikleriniz vardır. Kimleri aldık, kimleri almadık. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Bu iki arkadaşımızı kiralık olarak aldım. Belki ilerleyen dönemde bonservisini alıp da oynatabiliriz diye arkadaşlar. İkisi de sıkıntılı. Genç, 19 yaşında Dahmani ile Medi diye iki oyuncu arkadaşlar. Onları aldım. Defansa Weger Almanya'dan bir kişiyi aldık arkadaşlar. Richards'ı forvet aldık. Onun yedek forvette Brojonoski mi, Bronzkonoski mi öyle birisi arkadaşlar. Bir tane Alman Stolz'u aldım gençler. Hintz'i aldım ve Azo Marco'yu aldım arkadaşlar. Diğerleri zaten altyapıdan çıktı. Maaş bütçesi gördüğünüz gibi bayağı bir çöp şu an. Hepsini harcadım çünkü gerekiyordu gençler. Ama şöyle bir durum da var. Kiralık oyuncular o kulübelerine döndüğü zaman, o kendi şeylerine döndüğü zaman biz zaten maaş bütçesini tekrardan toparlayacağız. Bunlarla zaten oha yenemeyiz diyecektim. Yendik yalan 1-0. Pescara İtalya 2. liginde değil mi? Biliyorsunuz biz 3. ligdeyiz arkadaşlar. 2. lige çıkmaya çalışacağız sonra 1. lige. Sonra Türk'ün gücünü tüm dünyaya göstermeye çalışacağız gençler. Bakalım hayırlısı olsun. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet, dostluk maçının son maçı artık bu. Şurada bir tane adam var Alman. Bunu satabilirim bu arada arkadaşlar. Niye satabilirim? Geri kaldır. Transfer 500 bine. Çünkü benim kadromda oynayacak pozisyonu değil bu adam arkadaşlar. Bu adama iyi teklif verirlerse satarım. Yani 200'lük değil, en az 500 bin lira vermeleri lazım ki satayım. Yoksa vermem. Evet, vermiyorum arkadaşlar. Verseler de satacaktım ama vermiyorum adamı. Devam diyoruz. Ve ilk lig maçımızın bu. Yoksa dengeli değil, saldırıyor. Hocam dengeli yapalım şunu da. Richards'ı oynatmıyorsun, bunu oynatıyorsun öyle mi? Niye? Dostluk maçıymış, atlatabilirim. Okey. Okey, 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 okey. Biliyorsun dostluk maçlarını izlemiyorum arkadaşlar ne yazık ki. Lig maçına daha var. Dresden Dresden var ligde. Zaten bir tane daha lig maçı yapacağız. Dostluk maçı yapacağız. Daha sonra lig maçlarına başlayacağız arkadaşlar. 200 bine yok hocam, vermem. Ya böyle adamları kulübede bulundurmanız bedavaya bağış maaş bütçenizi sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 280 bine de vermem.
Hadi artık. Evet gençler, artık lig maçımıza başlıyoruz. Az buçuk kaldı. Şu adamı bu arada 35 yaşında 68'lik de bu adamı alamayız ya. Çok yaşlı bu arada, niye alayım ki? Lige başlıyoruz gençler. Türk gücü kariyerimiz, ilk maçımız hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz birazdan. Kimle oynuyoruz? Preston'la oynuyoruz gençler. Çok bu bir seri bitiremem. Video zaten güncellemeleri de incelediğimiz için biraz uzun oldu. Biliyorsunuz ilk oyuncular, transferler, bilmemler yaparken bayağı bir uzun sürüyor ilk video arkadaşlar. Bundan sonraki videoda yine uzun sürer ama hep maç olur, bilginiz olsun. Sadece bu şeyde affedin beni. Çok maç yapmayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özetleri kapatayım bu arada. Karşı karşıya atamıyorum, görüyor musun? Özet kısmı diyeceğim. Oyun hızı ultra diyeceğim. Evet, okey, tamam. Şimdi hazırız. Yani bundan sonraki videoda daha çok maç gelecek arkadaşlar. Sadece bunda birkaç maç yapacağım. Çünkü hakikaten yoruldum. Bayağı bir analiz yaptım. Bayağı bir inceledim. Hem güncellemeyi inceledim arkadaşlar. Hem de takımlara baktım. Türk gücüne falan baktım. Topçulara baktım derken yoruldum bayağı. Belim falan ağrıdı. Bundan sonraki Star CSD kariyerinde Türk Gücü Münih'le devam edeceğiz gençler. Bilginiz olsun. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Umarım seversiniz. Umarım hoşnut kalırsınız arkadaşlar. Bu arada Marco'yu, yeni aldığımız kaleciyi de kaleye sokmuş. Çok iyi oldu bu. Haydi Richards. Haydi oğlum, daha 19 yaşındasın sen. Yaparsın bir şeyler bizim için. Medi var 63'lük, 64'lük. Karşı takım da çok güçlü takım ama biz de iyiyiz. Bize bir tane Türk vardı. O nerede lan? Oynatmamış mı hoca onu? Almamış. Evet, istatistiklere şöyle bakalım. Çok pozisyona giremiyorlar gördüğünüz gibi. 4-5-1 bayağı sıkıntılı bir arkadaşlar şey. Bayağı bayağı hatta. Yani bizim oynadığımız taktik şu an hem direkt oynuyorum. Kontra ataktan falan da bulmaya çalışıyorum pozisyon. Kontra atak değil belki taktiğim ama kontra ataktan da pozisyona girmeye çalışıyorum. Hem de ekstradan iyi katı bir defans yapmaya çalışıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi her şey eşit pozisyonda şu an. Ben müdahale edersem oyunun sonucu değişir diye düşünüyorum.
56 oldu, edelim. Gel oğlum. Bu forvete daha çok inanıyorum. Brosinski'yi, Lewandowski gibi yapacağım. Bu Lewandowski'nin kuzeniymiş bu arkadaşlar. Bu. Aynen. Polonya'dan. Haydi Levo. Attı bak. Attı. Aldığım adam gol attı herhalde. Ya arkadaşlar biliyoruz da. Biliyoruz da niye çıkamıyordun Türk gücüyle 72 senedir üst lig anasını satayım. Haydi oğlum. İlk maç ilk galibiyet. Lewandowski hadi oğlum be. Bu arada bir değişik talebine daha bulunacağım. Bu adam içmiş arkadaşlar. Oynamıyor bildiğin. Saçma sapan hareketler yapıyor. Sorçu aldım. Haydi 2 gelsin rahatlayalım. 2 geldi. Siz var ya adamsınız. Türk gücü ilk maçında galibiyeti alıyor arkadaşlar. Türk gücü Münih çatır çatır gördüğünüz gibi 3 puanla başlıyor. Türk'ün gücünü inşallah tüm dünyaya duyururuz diye düşünüyorum kardeşlerim. Bir iki maç daha yapacağım bu arada. Merak etmeyin. Maaş bütçem bayağı bir çöp oldu. Haydi kardeşlerim bakalım. Metson'ı alamadım, onu düşünüyorum şu an. Üzülecek miyim çok? Çok pahalı olacak mı ileride bilmiyorum. Ben de sadece bir takımda çok yükseldi ve iyi paraya sattım. Onu da biliyorsun, videosunu çekmiştim arkadaşlar. Ama onun dışında çok da böyle bir afil afil oynamadı yani. Hani çok artmadı Madsen. Sizde ne o sol bek var ya sarı saçlı, ondan bahsediyorum. Ama bir keresinde iyi sattım. Bu arada gol attık sanırım. Dahmani daha birinci dakikada. Adamsın lan Dahmani. Abi dedim size. Fırtına adam aldım ya. Dahmani çok sıkıntılı. Onu bir alabilsek var ya. İki mi geldi yoksa? Hadi be. Hadi be oğlum be. Yaparsın bir güzellik abine be Dahmani Spor. Bir tane daha Güral. Ha Güral Güral. Türk olan Güral'dı arkadaşlar. Frikikten gelmedi be. Yalnız çok baskılı oynuyoruz. Bu maçı alırız diye düşünüyorum. Basacağım neredeyse şu an ileri ama karşı takım da 72, 68, 78, 70 hep yani güçlü takım. Basmaktan da korkuyorum ve şu an 7400 tane taraftar izliyor biz. 7493 kişi var. Star FC veya Türk Gücü, diğer Türk Gücü gibi değil. Baya baya taraftar gelmiş arkadaşlar. Dayanamıyorum, basacağım neredeyse. Haydi oğluma. Haydi bir tane daha atın. Oy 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 oy. Bu adam ne yapıyor lan böyle? Bu adam ne yapıyor? Bu adam CM oynamaz ki. Bu adamı niye aldın sanki oraya? Al bu adamı ya. Hocam. Yapma böyle, yapma ya. O adam işte o adamı satmam lazım. Bir tane CM almam lazım gençler benim. 3 kişi sarı kart gördüm. Şu an sıkıntıya düştük aslında biraz. İkinci yarı kırmızı kart görürsem maç döner. Daha demeden iki adamlar attı zaten. Adamlar attı. Düşük baskıyla oynarsan hocam bizi böyle mahvederler. Bravo hocam sana. Bravo. Bravo hocam sana. Sana da bravo hocam. Hep düşük baskıyla hocam oyna. Hep düşük baskı. Hiç baskı yapma. Ne gerek var canım? Ulan düşük baskıyla oynayıp 3 sarı kart nasıl gördük biz?
Çift forvete dönmem arkadaşlar. O riski almayacağım. Beraberlik de bizim için iyi bir skor çünkü. Atarsam böyle atarım. Atamazsam berabere bitsin en azından. Yenilmeyelim yani. Hadi kardeşlerim. Kırmızı kart gördü. Köpek mi? Köpek ne lan? Ha, Jopek diye biri herhalde. Harikasın be. Pres yaptı kaptı. Gol olsun bu. Saçma vurma. Saçma şut istemiyorum ya. Hadi oğlum atın bak. 10 kişi kalmışlar. Offside. Çıldırır kahrederim. Hayatımı mahvederim. Bu şehirde durmaz giderim. Atın artık bir gol. Aynı ilk golün bir aynısı. 9 kişi 10 kişi takıma yeniliyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten böyle bir şey olamaz ya. Adamlar 10 kişi bizi yendi. Neyse arkadaşlar, son maçı da yapayım Türk gücüyle. Videoyu sonlandırayım gençler. Bunu atlayacağım, izlemeyeceğim. Gerçekten boynum çok ağrıdı şu an. Dinlenmem gerekiyor biraz. Ondan sonra inşallah ileriki videolarda görüşmek üzere. Öyle konuşuyorlar ya. Şu bu sefer bu adamla başlıyorum. Stoper'de bu kardeşimi alacağım. Düşük baskı değil, yüksek pres. Saldırıyor. Atlatıyorum ve skora bakmıyorum şu an. Zınk. Sanki yenilmişler. Hem de çok yemişler. Ulan bir tane daha yapmam yok mu be? Bakayım lig puanı durumuna göre bakacağım. 3 puanım var gerçi değil mi şu an? Türk gücü 3 maç 3 galibiyet. Zaten birincide 6 puanım var. Çok bir şey yok ya. Niye gaza geliyorum ki? Niye hırs yapıp ilerletiyorum ki? İlerletmeyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal bir sonraki Star FC videosunda, hep Star FC diyorum CSD'ye ya. Bir sonraki csd 21 videosunda arkadaşlar Türk Gücü'nün ilk sezonunu bitirmiş oluruz kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kocaman bir like atmayı ve de yorumlarda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve de kimselere karışmayın. Bay bay.